Oksijen aldım bak. Kan şekerine dengelensin. Nasıl fark edecek?
<laughs> Evet, oksijen iyi de ben daha acıkmadım ya.
Ya sen hiçbir şey yemiyorsun.
Allah Allah. Sen ne biliyorsun acaba?
Biliyorum tabii. O gün kahvaltıya geldim, hiçbir şey yemedim. Burada denize nazır oturuyoruz. Bana acıkmadım diyorsun. Ya kim bilir Nurten Hanım'a sorsam neler neler anlatır. Ne güzel köfte işte ye. Epey anımız olmuş birlikte çaktırmadan.
Evet. Güzel anlarımız var. Soygun, adam kaçırma falan.
<laughs> Öyle oldu değil mi? Beni neden bekledin?
Hı?
Otelde. Yani Çağatay'la iş yaptığımı biliyordun. Otele girerken de gördün. Neden küpeleri almama izin verdin?
Gözüme bir hoş geldi.
Bak biz seninle böyle 2 gün yemek yesek senin uykusuzluk sorunun da çözülür. Allah mışıl mışıl uyursun.
<laughs> Mışıl mışıl.
Garanti veriyorum ya. Değişiksin deme yine.
Demem.
O zaman öyle bakma da.
Ben çıkıyorum. Cihangir Bey gelirse söylersin. Girişe çıkışa adam koy, tamam mı? Dolu olsunlar. Bir şey olursa beni ara.
Peki. Bizimle geliyorsun. Tamam lan. Meğer acıkmışım.
Dedim sana. Mutlu insanlar güzel yemek yer der babam. E ben de kebapçı İskender'in kızıyım sonuçta. <laughs> Bir çeyrek alıp paylaşalım mı?
Emin misin? İyi, hadi ver. Yarım mı çeyrek mi?
Çeyrek.
Çeyrek.
Usta bir çeyrek daha versene.
Hemen veriyorum.
Ya da yarım yapsın onu ya.
Olur.
Tamam lan çekiştirme. Sana iş lan 007. Vay arkadaş bu nedir ya? Ha böylesin.
Tamam çek lan çek.
Sizi kısa bir süre misafir edeceğim.
Niye buradayız?
Halka öyle istedi. Bana sorarsanız kolay oldu aramıza girmeniz. Çevrenize bakıyorsunuz, kabarıyorsunuz. Yanılıyorsunuz.
Vekilaç Bey, bu adam kaçırmalara falan gerek yok yani artık anahtarımız var. Çağırın gelelim. Ha ama diyorsanız ki biz sizi istediğimiz zaman öldürürüz. Mesaj oysa onu da anladık, doğru mu?
Halkayı tanıyın istedim.
Bize uyar.
Ne öğrenmek istediğimi biliyorsunuz. Gökdelen'de geçmişimle ilgili bir şey söylediniz.
Sen gereğini yaptın mı peki? Hayır. Demek ki yeterince merak etmiyormuşsun.
O olay yüzünden buradaysak Kaan'a haksızlık oluyor. Onun haberi yoktu.
O hatayı yapan İlhan Tepeli'nin oğluydu. Sen artık bizim için kimsenin oğlu değilsin. Bizzat Cihangir Tepeli'sin. Günahın da sevabın da sana ait. Ayrıca hata yaptın ama bedelini de ödedin. Öyle değil mi?
Madem hesap kapandı, tekrar soruyorum. Gökdelen'de ima ettiğiniz şey. Bilmek benim de hakkım. Söz konusu olan benim geçmişim.
Sorunun cevabını ben değil, halka biliyor. Sen diye ben diye bir şey yok. İkiniz de geçmişinizle geleceğinizle halkaya aitsiniz. Sırlarınız da zaaflarınız da halkanın hafızasında. Bunu henüz anlamadınız. Halka her şeyi bilir. Bir şey açığa çıkmıyorsa bilinmediğinden değil, açığa çıkması istenmediği için gizlidir.
Ne istiyorsunuz?
Doğru yaklaşım. Halka bir suç değil, güç örgütü. Ticari bir oluşum. Ticaret esaslarıyla çalışır.
Yani?
Bir şey almak istiyorsanız bir şey vermeniz gerekir.
Yanında da devamlı korumayla dolaşıyor. Bizden mi korkuyor, benden korkun mu diyor, anlayamadık ya.
Herkesi ilgilendiren bir haberim var. Terzi artık poliste değil. Bitmedi. Evet, polisten kaçmış. Ama artık saflarımızda yer almıyor. Hatta halkayı hedef aldığını düşünüyoruz.
Adam kaçmış, kendini kurtarmış işte. Neden halkayı hedef alsın?
Ben uyarıyorum. Önlem almak için sizi buraya topladım.
Yani sebebini anlarsak kimin peşinde olduğunu da anlarız.
Şahıslardan söz etmiyorum. Hedefinde halka var.
Halkaya kızması için tek bir sebep olabilir. Terzi'yi öldürmeye çalıştık ama başaramadık. Öyle değil mi Vekil Arç Bey?
Sebepler konumuz dahilinde değil Çağatay Bey. Sonuçlara odaklanacağız. Terziyi kim ortadan kaldırırsa payını %20 artırır. Daha önemlisi, halka bu hizmeti unutmayacaktır.
Herkesten çok benim meselem bu. Terziyi ben halledeceğim. Babama da söyle, merak etmesin.
Emir herkes için geçerli.
Bakın, iyi günümüz oldu, kötü günümüz oldu. Buradaki arkadaşlar ne der bilmiyorum ama artık bu hepimizin meselesi. Bunun için benden her kim yardım isterse yapmaya hazırım.
Kurdun adı çıkmış, çakal gitmiş köyü yıkmış. Nedir bu terziden çektiğimiz ya? Bitsin gitsin. Yazık hepimize.
Terzi sizden birine gelecek. Sizin üzerinizden bana ulaşmaya çalışacak.
Yo yo yo. Buna müsaade etmeyiz.
Oğlum bunlar böyle bizi apar topar alınca ben dedim herhalde terzi öttü. Kaan beni polise teslim etti diye. Meğer başkaymış.
Terziyi bulursak vekili harç istediğimizi anlatacak mı?
Ne bileyim adam dolan baş konuşuyor. Ben anlamıyorum ki ne söylediğini. Göreceğiz.
Herkesten önce terziyi bizim bulmamız lazım.
Bulacağız. Bulacağız.
Alo Müjde. Ya kusura bakma. Bir anda oldu. İşle ilgili beni bir yere getirdiler de.
Özrün kabul edilmedi. Tahmin etmiştim.
Yani sonuçta ayıp oldu sana, evet.
Sıra bana geldiğine göre sorunlar çözülmüş. Gerisini sormuyorum.
Halden anlıyorsun.
Anlayış falan yok. O yemek tamamlanacak. Söz istiyorum. Yalnız yeri mekanı ben seçerim. İtiraz da istemem.
Peki, söz, söz.
Efendim? Ama ben öyle çalışmıyorum. Yani her isteyenle iş yapmam mümkün olmuyor.